altı Şubat'ta yaşanan iki büyük depremde binaların bir kısmı yıkıldı. Pek çoğu ağır hasar aldı. Peki hangi binalar, hangi yöntemle inşa edilen binalar yıkıldı? Hangileri ayakta kaldı? Uzmanlar işte o yapıları inceledi. Bir süredir bilim insanları bölgede çalışmalar yapıyorlar. Ve buldukları ilk bulgulardan biri çok önemli. Tünel kalıp sistemiyle yapılan binaların sağlam ayakta olduğunu söylüyor bilim insanları.
Demirlerin yanlış yerleştirilmesi,
Beton kalitesi düşük, tasarım problemlerimiz var.
İşte depremi felakete çeviren binalardaki kusurlar bunlar.
Yumuşak kat göçmeleri, etriyelerin olmadığı gözler önüne seriliyor.
iki bin öncesinde inşa edilen binaların ağır hasar alması veya yıkılmasının temel sebeplerinden biri de düz, yani nervürsüz demir kullanılması.
yanlış sistem seçimi, betonun biraz kötü yapılması, perde duvar detaylarının doğru yapılmaması, o kadar basit şeyler toptan göçmeye sebep olabiliyor ki.
ODTÜ Deprem Mühendisliği Araştırma Merkezi bölgede iki bin öncesi ve sonrasında yapılan binaları inceledi. iki bin sonrası yönetmeliklere göre inşa edilenler eskilere göre daha dayanıklı çıktı.
iki bin sonrasında hazır beton zorunlu hale geldi. Nervürlü demir kullanılmaya başlandı. Kolonların daha büyüdüğünü, perde duvarlar eklendiğini,
Bu iki büyük depremde de ön plana çıkan ve sınıfı geçen tünel kalıp sistemli binalar oldu. Yanındaki binalar ağır hasar alıp çökerken toki bloklarının ayakta kalmasının sebebi de bu sistem.
neredeyse kusursuz atlattı. Tünel kalıp sistem tüm duvarları taşıyıcı olan yapılar.
dokuz Eylül Üniversitesi ise Adıyaman, Malatya ve Gaziantep çevresinde deprem riskinin yüksek olduğuna dair bir rapor yayınladı.
Gaziantep ve çevresini yüksek risk olarak izlemekteyiz.
Bir başka uyarı ise tsunami.
Arsuz'da, Magosa, Girne ve Erdemli'deki istasyon su düzeyi değişikliklerini ölçmüştür. Başka deprem olacaksa tsunami oluşturabilir.